Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Halloween güncellemesine bakıyoruz. Evet, çok güzel bir tane güncelleme gelmiş bence. Bakın buralar falan değişmiş.
Bu zaten böyleydi. Bir tek şeyi değişmiş.
Bu ne lan? Oha, bu ne lan?
Happy Halloween yazıyor oğlum. Aa, bu Kindergarten değil mi? Kindergarten diyorum. Bu polis merkezi ama arkada oyuncu yeri var.
Öyleydi zaten hep.
Ha, buradaymış.
Gel.
Şuna binsene mal.
Şimdi arabaları tek tek gösterelim, gel.
Ben ama alamıyorum şu diğer mor arabayı. Ay bu geldi. Alamıyorum ben bunları bak.
Mor araba gelmiyor. Bunlar için bir şey lazım galiba.
Olabilir. O neydi lan?
Buradan geldi.
Arkadaşlar bakın cadı oldu.
Gel evleri bir gösterelim.
Aa, arkama bin, arkama bin.
Biniliyor mu? Neyse gel gel evleri gösterelim.
Neredesin? Ha.
Bakalım ne gelmiş. Ne gelmiş.
Ben niye teleport olamıyorum oğlum? Ha, arabadayım diye.
Emir, bunlara Halloween şeyleri gelmiş bak. Buna Halloween bir şey gelmiş. Kırmızı yaz.
Aa bak burada var 11'de 15.
Bak Emir, tek tek gösterelim. Ama dur, nasıl göster? Arkadaşlar asker evine, ben asker evini merak ediyorum. Emir, sen asker evini yap, tamam. Oraya bir şey gelmiş galiba, asker evini yap. Ben bu evi yapacağım. Yok, bu evi birazdan gösteririz. Ben de bu evi yapacağım.
Asker evine bir şey gelmemiş.
Sırf gözükmüyor ya.
Aa. Yok, hiç bok gelmemiş. Ağacın rengi böyle miydi? Aa, gelmiş gelmiş.
Emir yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Gelmiş gelmiş.
Gelmiş, buraya da gelmiş.
Tek şey kübüsler gelmiş.
Bu ara buraya da gelmiş bu arada.
Sil evleri.
Evleri daha silemiyor.
9 dakika beklemem lazım ben yalnız.
Çıkıp yeniden girsen.
Tamam.
Dur ama dur, bu evi de göstereyim. Tam görmediler.
<clears throat>
Neyse onu başka evi göstereyim. Dur içine de bir bakalım. Sen de diğer evi çıkar. Bu ne lan?
Senin map'inde miyim ki? Ha. Ben hangi her eve bir update geldi Çınar.
İçi yemin et.
Evet, çünkü bak şurada kübüsler var. Balkabağı yani. Her yerde balkabağı var bütün evlerde.
O zaman biz <laughs> göstermeyelim evleri bence.
Tamam ama şey arabalar yani var ya. Ama niye alamıyoruz arabaları anlamadım ya.
Ben de Shadow.
Bunların yanında ama 3 tane bir şey var.
Bende yok ama.
Yok mu bakayım? Göster. Var.
Evet var.
Bende yok ama. Aa, yaptım.
Biliyorum, bir tek bu oluyor. Moru olmuyor. Arabaya bak.
<laughs> Lan bu ne? İki tane aynı arabadan var. Sırf daha değişik birazcık. Bu ne lan? Bu da olmuyor benim.
O zaman çok gösterecek bir şey yok. Gel yok galiba. Yok gel yok gel.
Dur eşyalara bir bakalım.
Arkadaşlar birkaç saat sonra ya da yarın Fortnite...
İşe gireceğiniz mi?
Arkadaşlar efekti beğendiniz mi?
<laughs>
<laughs> Oha bu ne lan?
Tövbe bismillah, tövbe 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 tövbe.
Tövbe.
Yeni üstler gelmiştir. Baksana bir.
Zaten bakıyoruz. Oha iskelet gelmiş.
Oha.
Giyinip.
Aa!
He.
Bu yoktu. Aa!
Bu soktu.
Ne diyorsun lan?
Aa! Bu yoktu. Aa! Bu yok.
Bunlar vardı. Aa, vardı lan.
Aa, bu yoktu.
Aa evet. Bu yoktu abi.
Aa, bu da yoktu.
Doch. Nein. Vardı o. Ben onu giyiyorum bazen. Bu yoktu. Yeni üstte.
Vardı o.
Hayır.
Do.
Keine Ahnung. Şey.
Bu yoktu.
Oha! Bu da. Bu da.
Ama ben niye kendi hesabımı?
Ama bak bu alınmıyor. Ya da doch aldım.
Dur lan bunları bir test edelim.
Çınar.
He.
Belki Halloween'de Robux gibi bir şey gelmiştir olabilir. Yani Robux'umuz var ya.
He.
Brookhaven'da Robux gibi bir şey gelmiş olabilir. O arabaları belki o yüzden alabiliriz.
Olabilir. Dur bir.
Ya da oyunda bir şeyler aramamız lazım. Dur.
Buraya bir şey gelmemiş. Lan ne yapıyorum ben?
Kim lan? Arkadaşlar bu videodan sonra hikaye çekeriz. Demek Çınar.
Evet, bu videoyu şimdi kapatalım.
Hazırlanalım biz.
Evet gel.
Neredesin oğlum?
Bu arada Halloween olacak hikaye.
Evet gel. Ben şey ha. Dur bari üstümü değiştireyim, bana bakma.
Dur bari üstümü değiştireyim. Siz de bana bakmayın arkadaşlar. <laughs> Süper değil mi arkadaşlar? Bu üstü bu arada kendim yaptım.
Aa, Naruto'nun üstü gelmiş.
Robux'lar. Naruto.
Naruto'da çekeriz biz bir günü.
Bir gün. Mal ya.
Bir gün işte.
Bir gün.
Bu ne? Bu donlara... Lan adamların aklına bak ya. Sizin aklınızı seveyim.
Niye?
Adamlar don getiriyor.
He.
Yo, don diyorum. Üst getiriyor. Ama hozu falan şey getirmiyor.
Don. <laughs>
İşte anladın sen.
Aa! İşte don getirmiyor. Don getirmiyor ya.
Mal mısın oğlum?
Don getirmiyor ya. Ben don istiyordum kendime.
Ben Halloween karakteri yapıyorum şu an kendime. Bana bakmayın.
Benimki hazır bile.
Beni gösterme ha.
Onun karakterini videoda görürsünüz. Lan bana ne oluyor Emir?
Hı.
<laughs> Oha.
Biz bunu iskelet şey pijama olarak da kullanabiliriz. Değil mi?
Ben şimdi videoyu bitiriyorum. Biz hazırlanalım. Ne biçim konuşma? Bu anlayamadım. Ve bye bye. Hoşçakalın. Dur olmadı lan.
Ha.
Hoşça. Dun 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 dun.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın efendim.